Sayın ÖZOK Grup Direktörleri, Girne Belediye Başkanımız Sayın Murat Şenkul ve değerli misafirlerimiz, altın kampanyası çekilişimize hoş geldiniz. on tam altın çekiliş kampanyası bugün beş şanslı talihlisiyle buluşacak. Bildiğiniz üzere kırk dört yıldır değişik iş kollarında ürün ve hizmet üreten ÖZOK Grup, kazandıklarını yatırıma dönüştürerek ülke ekonomisine artı değer yaratan bir şirket topluluğudur. Mobilya, otomotiv, akaryakıt, süpermarket, inşaat, emlak, üniversite, öğrenci yaşam kenti ve medya alanlarında ülkemizin önde gelen firmalarının oluşturduğu grubumuzun kurulduğu yıldan beri benimsediği en temel değer müşteri memnuniyetidir. Kuşaklar değişse de bu gelenek asla değişmez. Bugün gerçekleştireceğimiz kampanyamızın birinci etap çekilişi de bu değerin bir sonucudur. Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür etmektir sizlerin huzurunda. E, kampanya detaylarına geçmeden önce çok kısa bir e, bilgi aktarmak istiyorum. Bildiğiniz üzere e, kampanyamız Şubat ayı içerisinde çekilişimizi gerçekleştirecektik. Fakat maalesef Türkiye'de yaşanan altı Şubat'taki deprem felaketinden sonra e, çekilişimizi ertelemek zorunda kaldık. E, ülkece e, tekrardan üzülerek başsağlığı diliyoruz ve yaralarımızın bir an evvel sarılmasını temenni ediyoruz. Bu nedenden dolayı çekilişimizi online tercih ettik. Mayıs ayı içerisinde çekilişimizin ikinci bölümü e, yine sürprizlerle gelecek, sürprizlerle devam edecek. kırk dört yıldır bizimle yüzünüz hep gülecek sloganıyla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışarak neredeyse yarım asır geçirdik. Bize inanan ve güvenen müşterilerimizin ve paydaşlarımızın bu memnuniyet çerçevesinde alışveriş gerçekleştirdik karşılıklı bir şekilde. Bugün burada toplanmamızın nedeni de bunlardan sadece bir tanesi. Dün olduğu gibi yarın da müşterilerimize teşekkür etmeyi asla unutmayacağız. Yaptığımız kampanyalar, verdiğimiz hediyeler müşterilerimizin yüzünü biraz daha olsun güldürebildiyse ne mutlu bizlere. Evet, kampanyamız hız geçmeden, hız kesmeden devam edecek. Bugün altın kampanyasının ilk etabını yapıyoruz. beş şanslı müşterimiz tam altınını kazanacak. Az sonra belirleyeceğiz. Fellahoğlu Kuyumculuk'tan beş tam altın şanslısını bekliyor. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden, sizleri de bekletmeden çekilişimize başlamak üzere sahiplerini bulması, e, bulmasını bir an evvel hızlandıralım. Mayıs ayı içerisinde de diğer beş şanslı talihli e, çekilişle belirlenecek efendim.
Evet, çekiliş davetimizi kabul edip gelen Girne Belediye Başkanı Sayın Murat Şenkul'a çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Ve ilk çekilişi yapmak üzere kendisini huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? İyiyim ben de. Öncelikle belirtmek istediğim bir detay daha var. Girne noterlerinden Sayın Hüseyin Şişman huzurunda çekilişlerimizi gerçekleştireceğiz. on bin bilet arasından yapacağız bugünkü çekilişimizi. Çekilişimize katılmak için de, e, beş yüz T L ve üzeri alışveriş yapan, e, şanslı misafirlerimiz, müşterilerimiz nereden yapıyor bu alışverişi? Başkanım, onu da siz yanımdayken hemen belirtmek istiyorum. ÖZOK Petrol, ÖZOK Mobilya, Benim Adım Cemil Süpermarket ve Hyundai satış servislerinden beş yüz T L ve üzeri alışveriş yapan tüm müşterilerimiz bu çekilişe katılmayı hak kazandı. Evet, teşekkür ederiz.
Hayırlı
Öncelikle birinci asil, e, şanslıyı belirleyeceğiz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Bu ekonomik koşulların kötü olduğu günlerde en azından bir çekilişle vatandaşa bir umut, belli günlerde yüksek sesle böyle bir, bu ekonomik sıkıntının olduğu günlerde çok büyük bir meblağ olmasa da bir umut, bir sebep, bir bilet alıp onun sonucunu beklemek bir motivasyon kaynağıdır. Bu yönde herkesin ÖZOK grubu kutluyorum. Bunların devamının gelmesi toplumsal birliktelik, toplumsal moral anlamında önemlidir. Şimdiden kazanacak arkadaşlar hayırlı olsun diliyorum.
Hı hı.
Tüm müşterilere de alışveriş etmeye devam etmenizi <laughs> tavsiye ediyorum ÖZOK Grup'tan.
Aynen, kampanyamıza devam ediyor başkanım. Alışverişe devam etsinler. Evet, asil üyeleri çekecek olan Sayın Başkanımız Murat Şenkul huzurlarımızda. Efendim başkanım, istediğin taraftan seçebilir, çekebilirsiniz istediğiniz yerden.
Altta kalanlara bir adaletsizlik olacak ama.
Elinizi daldırın isterseniz.
<laughs>
<laughs>
Evet. İki tane, iki tane geldi bu asli.
Kısmetlisi. Ha, bir tane, bir tane.
Değil mi? Bir tane. Okey, bunu bekliyoruz.
Kararınızı verin.
Odur, elimde.
Kısmetli burada. Evet, birinci asil şanslıyı belirliyoruz. Efendim, Selahattin Alma. Numara. Numara.
Çekelim telefonu.
Göstereceğim.
Numarayı.
Numarayı söylüyorum. sıfır elli dört otuz dört numaralı talihli bir tam altının birinci asil, asil şanslısı.
Tamam.
Sayın noterimize de gösterdik. Onayını da aldık ve şöyle. Çok teşekkürler başkanım.
Biliyorsun tekrardan.
Teşekkürler.
Zor olsun seçim güzel.
Evet, birinci şanslıyı, birinci şanslı talihliyi belirlemiş bulunduk ve şimdi ikinci asil şanslıyı belirlemek üzere Sayın Fatma Özok'u huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Hanginizden başlayacaklar? Bana göre mi?
Siz neler söylemek istersiniz?
ÖZOK Grup'tan alışveriş yapan tüm Türk müşterilerimize çok teşekkür ederiz.
Yoksa listede. Birisi. Evet.
Hayırlı olsun bakalım.
Teşekkür ederiz. Buyurun, istediğiniz e, kutunun içinden çekilişinizi yapabilirsiniz. Evet.
Hiç derine gitmeden.
Direkt şanslısı geldi.
Ha, içinde.
Kısmetlisi. İkinci asil şanslıyı belirledik.
İçinde.
Evet, sıfır elli yedi yetmiş altı numaralı Serkan Akso, Aksoal. Belki isim soyisimleri yanlış okumuş olabilirim. Numaralar doğru. sıfır elli yedi yetmiş altı noterimize de göstermiş bulunuyoruz. Buyurun Fatma Hanım, sizin şanslı talihliniz.
Evet, hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Yok, işte sizin
Efendim, çekilişimiz devam ediyor ve şimdi üçüncü asil şanslıyı belirlemek üzere Sayın Suna Karakuyu'yu huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz. Siz neler söyleyeceksiniz?
ÖZOK Grup'tan alışveriş yapan bütün müşterilerimize çok teşekkür ederiz öncelikle. İyi şanslar diliyorum.
Teşekkürler. Buyurun, istediğiniz kutudan seçebilirsiniz. İki kere oradan seçildi.
Kutudan alayım ben de.
Peki. Evet, üçüncü asil şanslı belirleniyor şimdi. Evet, numaramızı söylüyorum. sıfır on sekiz on yedi Utku Karahüseyin. Üçüncü asil şanslı Utku Karahüseyin. Sayın noterimize de göstermiş bulunuyoruz. Teşekkür ederiz. Efendim, çekilişimiz devam ediyor ve dördüncü şanslı talihliyi belirlemek üzere Sayın Sinem Sabah Yıldızı'nı huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz Sinem Hanımcığım.
Evet, hoş bulduk.
Buyurun, siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, ÖZOK Grup olarak bize böyle bir şans tanıdığı için önce direktörlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu alışverişi yapan bütün e, müşterilerimize de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Alışverişe devam etmelerini diliyoruz.
Devam. Buyurun, istediğiniz kutudan seçebilirsiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben biraz böyle dağıldırayım, diplerden alayım.
Kaldırın eli. Ha? Diplere, derinlere.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Buyurun.
Teşekkürler. Evet. Dördüncü şanslı talihlimiz sıfır on bir otuz yedi numaralı Necla Kralp. Evet. Noterimize de göstermiş bulunuyoruz. Teşekkür ederiz Sinem Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, beşinci e, asil şanslıyı belirlemek üzere Sayın Korcan Senova'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Siz neler söyleyeceksiniz?
ÖZOK Grup'tan alışveriş yapan tüm müşterilerimize teşekkür ederiz. Bizimle yüzünüz hep gülecek.
Evet, ne güzel. Buyurun siz hangisinden çekmek istersiniz? Ve beşinci asil şanslımız sıfır yirmi yedi sıfır yirmi yedi elli beş numaralı biletimiz Özgür Yeşirgil. Özgür Yeşirgil. Buyurun Sayın Noterimiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, bildiğiniz üzere çekilişimiz beş asil üyesi belirlendi. Fakat şimdi yedek üyeli, üyelerimizin de çekilişini gerçekleştireceğiz. Ve bunun için öncelikle Sayın Yurdanur Gerger'i huzurlarınıza davet ediyorum. Birinci yedek üyenin çekilişini gerçekleştirmek üzere. Hoş geldiniz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın lütfen.
<laughs> Follow, follow yapın, follow. Oo, derinler, en derinlerden. Evet, siz okuyun. Birinci yedek. Birinci yedek.
sıfır kırk beş otuz.
sıfır kırk beş otuz Kutgün Kocak. Evet. Buyurun Sayın Noterimize de hemen onaylayalım. Çok teşekkür ederiz. Evet, çok güzel. Vallahi çok güzel hediyemiz yani. O tam altın ya. Yani şaka değil, gerçek tam altın veriyoruz. Süper. Efendim, ikinci yedek şanslıyı belirlemek üzere Sayın Erbay Özkılıçlar'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz. Erbay Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle ÖZOK Grup'tan alışveriş yapan tüm halkımıza sonsuz teşekkürler ederiz. Bundan sonraki alışverişlerinde de devamlılığını dileriz. Herkese bol şanslar dilerim.
Teşekkürler. Siz hangisinden çekmek istersiniz? Hemen alalım. Evet. İkinci yedek ismimiz sıfır yetmiş iki seksen bir numaralı bilet Zafer Düzgün. Zafer Düzgün. Sayın noterimize de hemen gösterelim. Çok teşekkürler Erbay Bey. Hemen koyalım onu galiba. Evet. Çıkmak istedi. Efendim, üçüncü yedek şanslı talihliyi belirlemek üzere Sayın Vehbi Boyacıoğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Siz neler söyleyeceksiniz Haluk Bey?
Herkes için hayırlı uğurlu olsun. Umarım ikinci çekilişte bu kutular daha fazla olur.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Buyurun, hangisinden isterseniz çekilişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hı hı. Efendim, üçüncü yedek şans, yedek şanslımız sıfır sıfır yedi yüz yirmi sekiz. sıfır sıfır yedi yirmi sekiz. Aslı Madencioğlu. Aslı Madencioğlu. Buyurun, motorunuz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ve çok güzel.
Mobilya mı?
Dördüncü yedek üyemizin çekilişini gerçekleştirmek üzere Sayın İlker Köseler'i davet ediyorum huzurlarınıza. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizden de bir iki cümle alalım. Oo, mikrofonu.
Bizimle yüzünüz hep gülecek e, demiştik ÖZOK Grup olarak ve e, altın dağıtarak da bunu kanıtlamış ve e, tescillemiş oluyoruz. Teşekkür ederim.
Süper. Biz teşekkür ederiz. Buyurun, hangisinden isterseniz çekilişini gerçekleştirebilirsiniz.
sıfır yirmi üç otuz altı Nuri Can.
Evet. sıfır yirmi üç otuz altı Nuri Can dördüncü yedek kişi olarak belirlendi. Çok teşekkür ederiz. Evet efendim, sonuncu e, yedek şansımızı belirlemek üzere Sayın İbrahim Yağmur, Yağmur'u huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle e, bizden alışveriş yapan müşterimize teşekkür ediyoruz. Herkese bol şans.
Teşekkürler. Buyurun. Son çekilişimiz gerçekleşiyor. Evet, beşinci yedek ismimiz sıfır on altı doksan üç numaralı bilette Rezan Avni. Hemen motorumuzu gösterelim. Sağ olun. Evet efendim, ÖZOK Grup bünyesinde tam altın çekiliş kampanyamız beş şanslı talihlisini buldu bugün. Bunların devamı gelecek, kampanyalarımızın da devamı gelecek. Alışverişlerinize devam edin. Mayıs ayı içerisinde diğer beş şanslı talihli tekrar sahibini bulacak. on tam altın sahibini bulana dek çekilişlerimiz ve kampanyamız devam edecek. Görüşmek üzere.